Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd, Rahman, Rahim olan Allah'a aittir. Salatü selam olsun Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a. Selam olsun Hazreti Adem'den bugüne kadar tağutları reddeden muvahhid Müslümanlara. Oruçla alakalı fıkhi meseleleri geçen dersimizde gündeme getirmiştik. Bu akşam inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. İftarda özel bir yiyecek belirtilmiş midir? Orucu ne ile açmak gerekir? Yani orucu açarken herhangi bir özel yiyecek var mıdır? <coughs> Selman bin Amir'den demiştir ki Muhammed Aleyhisselam sizden biriniz oruçlu olduğu zaman hurma ile, hurma bulamazsa su ile iftar etsin. Çünkü su temizleyicidir buyurdu. Hadis-i şerif oruçluların oruçlarını hurma ile açmalarını teşvik etmektedir. Bu emir vacip olduğunu değil mendup olduğunu gösterir. İftar etmek için ilk planda hurmanın tavsiye edilmesi daha çok hurmanın göze kuvvet verdiği hikmetine dayandırılıyor. Çünkü her ne kadar hurmanın çoğu gözlere zarar ise de azı faydalıdır. Tatlı olduğu için iştahı keseceği, böylece haddinden fazla yemeye mani olacağı hususu da düşünülebilir. Enes bin Malik radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Muhammed Aleyhisselam akşam namazını kılmadan önce birkaç taze hurma ile yoksa kuru hurma ile iftar ederdi. O da bulunmazsa birkaç yudum su yudumlardı. Tirmizi'nin rivayetinde Muhammed Aleyhisselam yazın su ile kışın hurma ile iftar ettiği bildirilir. Yani farz değil, vacip değil, sünnet olan, mubah olan bir mesele. Yani özellikle hurma teşvik edilmiş anladığımız kadarıyla rivayetlerden. Sonra su iftar edilebilir. İftarı bu şekilde yapmak mubah olan meselelerdendir. İftar öncesinde özel yapılacak dua var mıdır? Mervan bin Salim el-Mukaffa'dan demiştir ki İbni Ömer radıyallahu anh sakalını avuçlar, avucundan artan kısmını keser. O şöyle dedi. Muhammed Aleyhisselam iftar ettiği zaman susuzluk gitti, damarlar nemlendi ve inşallah ecir hasıl oldu. Muaz bin Zuhre Muhammed Aleyhisselam'a kadar ulaştırdığı rivayetinde Muhammed Aleyhisselam'ın iftar ettiği zaman şöyle dediğini haber vermiştir. Ey Allah'ım, sadece senin rızan için oruç tuttum ve senin rızkınla orucumu açtım. İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayetle Muhammed Aleyhisselam iftar ettiği zaman ey Allah'ım sadece senin rızan için oruç tuttum, senin rızkınla iftar ettik. Bizden kabul et. Sen işitici ve çok bilicisin derdi. Muaz bin Zühre'den rivayetle Muhammed Aleyhisselam Allah'a hamd ederim, o bana yardım etti, oruç tuttum.
Rızık verdi, iftar ettim derdi. Başka bir rivayette Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anh'tan Muhammed Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Şüphesiz oruçlunun iftar esnasındaki duası şudur. Ey Allah'ım, senden her şeyi içine alan rahmetinle günahlarımı bağışlamanı isterim. Hanefilerce <coughs> iftar esnasında okunan dua şöyledir. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum, sana inandım, sana tevekkül ettim. Senin rızkınla orucumu açtım. Ramazan'ın yarınki günü orucuna da niyet ettim. Artık benim geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Bu rivayetlerden herhangi birisiyle dua etmek sünnettir. Yani burada önemli olan <coughs> acıktıktan sonra acele etmeden, iftarımızı etmeden önce ya hurmadır veyahut da işte suyla kısacık bir duayı unutmamak gerekir. Bunu anlıyoruz bu rivayetlerden. Bir de hem kendimize hem başkaları için de tabii ki dua edeceğiz. Çünkü dua müşterektir. Her an ve her zaman sadece insan, Müslümanlar kendisi için dua etmemeliler. Başkalarını da dualarına katmaları gerekir. Gıybet etmek orucu bozar mı? Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bir kimse yalan söylemeyi ve yalanla iş görmeyi terk etmezse Allah'ın onun yeme içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur diye buyurdu. Hadis-i şerifte geçen yalan sözün içine batıl sözler, iftira, lanet gibi kavramlar da girer. Yalanla iş gören tabiri de her türlü kötülüğü, günah işleri içine alır. Muhammed Aleyhisselam bu hadisinde oruçlu olduğu halde dil ile ve bedenen yapılan günahları terk etmeyen kimsenin aç ve susuz kalmasına Allah Azze ve Celle'nin ihtiyacı olmadığını bildiriyor. Bundan maksat bu durumda olanların oruçlarının makbul olmayışıdır. Çünkü oruçtan maksat mücerret manada, yani açık bir şekilde aç ve susuz kalmak değildir. Nefsi terbiye etmek, şehvetleri kırmaktır. Oruçlunun her türlü günah işlemekten sakınması lazımdır. Yalancılık, gıybet, iftira gibi günahlar oruçtan elde edilen sevabı zayi eder. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Muhammed Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Oruç koruyucudur. Biriniz oruçlu olduğu zaman çirkin söz söylemesin, cahillik yapmasın. Eğer birisi ona çatarsa ben oruçluyum desin. Demek ki gıybet etmek, iftira etmek, boş boş sözlerle uğraşmak, melayani zaman geçirmek Ramazan ayında orucu bozmamakla beraber. Yani tutmuş olduğu oruç kabuldür. Çünkü oruç ancak dışarıdan vücuda giren gıdalarla bozulduğundan dolayı. Fakat orucun maneviyatını götürüyor. Oruçtan fazla bir sevap elde edemiyor bu günahları işleyen kişi.
Oruçluyken abdest alırken buruna su çekilir mi? Lakit bin Sabra radıyallahu anh'tan rivayetle Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Oruçlu olduğun zaman hariç burnuna su verirken suyu iyice çek buyurdu. Yani oruç tutarken Ramazan ayı olabilir, Ramazan orucu olabilir, kaza orucu olabilir. Ramazan ayından sonraki tutulan nafile oruçlarda olabilir. Oruç tuttuğunun haricinde diyor abdest alırken burnuna su çek. Oruç tutarken çekme diyor. Çünkü oruç tutarken burnuna suyu çektiği zaman genizden içeri girebilir. Onun için de oruç sıkıntıya girer. Bu hadis-i şerif oruçlu olmayanların abdestte veya gusülde burunlarına su alırken suyu iyice çekmelerinin müstehap, oruçlular için ise mekruh olduğuna delildir. Çünkü suyun fazlaca çekilmesi halinde suyun dimağa veya boğaza ulaşması ihtimali vardır. Buruna su verirken boğaza su kaçması halinde Ebu Hanife, Malik, Müzeni ve bir kavlinde Şafi'ye göre oruç bozulur ve kaza icap eder. Ahmet bin Hanbel, Evzai, İshak, Nasır ve bazı Şafi ulemasına göre oruç bozulmaz. Bu unutarak yiyip içmeye benzer. Geçende de bu soruyu işlemiştik. Abdest alırken bilerek veya bilmeyerek, unutarak veya yanılarak boğazdan içeri su yutmak orucu bozar görüşünü söylemiştik. Ve böyle durum, başına böyle durum gelenler Ramazan ayından sonra bir gün kaza etmelerini söylemiştik. Yani mesela insan unutarak yemesi, içmesi, istediği kadar mesela sofraya otursa, karnını doyursa, unutarak yemesinden, içmesinden ne oluyordu? Bir beis yoktu. Ama unutarak da olsa abdest alırken su yutan kişi orucunu kaza etmesi gerektiğini söylemiştik. Kan aldırmak orucu bozar mı? Sevban radıyallahu anh'dan Muhammed Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Kan alanın da kan aldıranın da orucu bozulmuştur. Hadiste söz konusu olan kan alma hacamat denilen ve özel bir aletle yapılan baştan kan almadır. Kan alanın da kan aldıranın da orucu bozuldu sözünden Muhammed Aleyhisselam'ın maksadı oruçlarının bozulduğunu bildirmek değil, onların oruçlarının bozulmak üzere olduğunu haber vermektir. Bu ifade Arapçada helak olmak üzere olan için kullanılan falan helak oldu tabirine benzer. Kadılığa tayin edilen kişi bıçaksız olarak kurban edilmiştir. Hadisi de bu kabildendir. Kan aldıranın orucunun bozulmak üzere olmasına sebep kan aldırması yüzünden halsizleşmesi, gücünün azalmasıdır. Kan alanın orucun bozulmak üzere olması da şu yöndedir. Kanı alan kişi kan aldıracak olanın başında açtığı yaraya bir borunun ucunu koyar, diğer ucunu da ağzına alarak kanı çeker. Bu esnada boruya gelen kanın boğaza kaçması ihtimali vardır. Dolayısıyla kan alan kişinin orucunun bozulma tehlikesi baş göstermiştir.
Ama bu orucun bozulduğunu göstermez. Cumhur ulemaya göre kan aldırmak orucu bozmaz. Boğazına kaçmamak kaydıyla kan alanın da orucu bozulmaz. Ancak Şafii, Maliki ve Sevri'ye göre oruçlunun kan aldırması mekruhtur. Hanefilere göre mekruh değildir. Ancak oruçlunun zayıf düşmesine sebepse Hanefilere göre de mekruhtur. Yani eskiden kafadan mesela şu ortadan hacamat yaptırıldığı zaman cileti falan vurduğunda adam, hacamat yapan kişi boruyla çekiyormuş kanı. Boruyla çekerken de boğaza kaçabilir. Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam ondan dolayı hacamat yapanın da yaptıranın da orucu bozulduğu ifadesi geçti. Ancak dikkat ederseniz orada bir tehditvari, o sözün Muhammed Aleyhisselam'ın o sözünün tehditvari olduğunu söyledi alimler. Yani boğaza kaçmadığı müddetçe oruç bozulmaz. Bu konularda mümkün mertebe zaruri bir durum olmadıktan sonra ne yapıyorduk? İftardan sonraya. Doktora mı gideceğiz mesela diyelim. Çok eğer bizi düşürmemişse, hastalık bedene çok zarar vermiyorsa iftardan sonraya bırakacağız. Hap mı içeceğiz, ilaç mı içeceğiz? İftardan sonra, yani orucumuzu bozmasa bile mekruha düşürecek meselelerde dikkat etmemiz gerektiğini geçen de söylemiştim. Oruçlunun kusması orucu bozar mı? Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Muhammed Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu söyler. Oruçlu iken istemeyerek kusan kimseye kaza gerekmez. Ama kendisi isteği ile kusarsa orucunu kaza etsin. Hadis-i şerifte geçen isteyerek kusmaktan maksat kişinin herhangi bir dahile olmadan kusmuğun kendi kendine gelmesidir. Kendi isteğiyle kusmak, parmak atmak gibi bir yolla isteyerek kusmaktır. Bu hadis-i şerif mutlak olarak az veya çok kendi kendine gelen kusmuğun orucu bozmadığına, istenilerek getirilenin ise orucu bozduğuna delalet etmektedir. Kendi kendine gelip de önleyemeyen kusma dört mezhebe göre de orucu bozmaz. Ağza gelen kusmuğun geriye gitmesi halinde orucu bozulur ve kaza icap eder. Ancak Hanefi imamlarından Ebu Yusuf ile Muhammed arasında ihtilaf vardır. Ebu Yusuf geriye giden kusmuğun ağız dolusu olduğunda orucun bozulduğuna hükmeder. İmam Muhammed ise geriye giden kusmuğun azlığına çokluğuna değil geriye gidiş sebebine bakar. Muhammed'e göre kusmuk geriye kendi kendine giderse orucu bozmaz. Kişi yutarsa o zaman orucu bozulur. Bu izahın ışığı altında istifra eden bir oruçlunun kusmuğunun geriye gitmesi konusunda şu dört halin olabileceği düşünülür. 1. Kusma ağız dolusundan azsa veya kişinin müdahalesi olmadan kendi kendine geriye giderse bu durumda hem Ebu Yusuf hem de Muhammed'e göre oruç bozulur. 2. Kusmuk ağız dolusu olmaz. Fakat kişi içeriye kendisi yutarsa oruç Ebu Yusuf'a göre bozulmaz.
Ebu Muhammed'e göre bozulur. 3. Kusmuk ağız dolusu olursa ve içeriye kendi kendine giderse İmam Ebu Yusuf'a göre orucu bozar, Muhammed'e göre bozmaz. Kusmuk ağız dolusu olur ve içeriye kişinin isteğiyle geri giderse her iki imama göre de oruç bozulur. Yukarıda işaret edildiği gibi kusmak sebebiyle oruç bozulursa sadece kazası gerekir. Yani burada da aslında geçerli olan şart boğazdan kusmuğun geriye gitmesi. Yani içeriden dışarı ağzın içine çıkıyor, ağzın içinden geriye giderse diyor oruç bozulur. Burada bir de kasten mesela insan bazen biz de yapıyorduk mesela çocukken midesi bunalıyor. Rahatlamak için ne yapıyorduk? Mesela parmak ağza boğaza parmak takıp kusulabiliyordu. Kasten kusmaktan kasıt bu olduğunu söylüyor. Bir de herhalde bazen yemek yiyip yiyip de bu sosyete kesiminde mi varmış? Geçen birinden duydum. Yani bilerek isteyerek kusuyor bir daha yiyor. Kusuyor bir daha yiyor. Böylesi de varmış yani. Burada demek ki anlaşılan mesele kusmak orucu bozmuyor. Kustuğu zaman kişi mideye geri, ağzın içinden geriye aldığından dolayı oruç bozuluyor. Unutarak yiyen kişinin kaza etmesi gerekir mi? Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan demiştir ki adam Muhammed Aleyhisselam'a geldi ve ya Resulallah ben oruçluyken unutarak yedim içtim dedi. Muhammed Aleyhisselam sana Allah Azze ve Celle yedirip içirdi dedi. Bu rivayetten anlaşılan kişinin oruçluyken unutarak yemesi içmesi ile ilgili alimlerin büyük çoğunluğu unutarak cinsi ilişkinin dahi orucu bozmayacağını söylemişlerdir. Başka bir rivayette Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Ramazan ayında unutarak orucu bozan kişiye kaza da kefaret de gerekmez. Yani bazı alimlerin görüşünü söyledi. Unutarak cinsi münasebette, yani bir aile, bir karı koca unutarak cinsi münasebette de bulunsa orucu bozulmaz dedi. Bilerek, bilerek bir aile cinsi münasebette bulunursa kefareti gerekiyor. Yani o bozduğu günle beraber 61 gün oruç tutması gerekiyor. Burada demek ki unutarak oturdun sofraya, istediğin kadar yemek ye. Karnını doyurdu. Muhammed Aleyhisselam ne diyor? Allah Azze ve Celle sana yedirdi, sana ikram etti diyor. Allah Azze ve Celle tutmuş olduğumuz, tutacak olmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz teravih namazlarımızı, kılacak olduğumuz namazlarımızı ihlaslı bir şekilde karşımıza çıkarmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel agibetu lil muttakin ve la udvane illa le zalimin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.